Merhaba sevgili yarışseverler. üç Temmuz Ankara programıyla karşınızdayım. Temmuz ayına güzel başladık. Birazdan iki günlük yarış analizlerini sizlerle paylaşacağım. Sonra da Ankara yorumlarımı e, evveliyatında e, güncel birkaç olaydan bahsetmek istiyorum. Sizlerden gelen mesajlar doğrultusunda e, programımızın e, formatı gereği dile getirebildiğim şeyleri dile getirmeye çalışacağım. Evet, öncelikle Sivas katliamının yıl dönümü. Düşünün ki on binlerce insan bunların katli vaciptir diye bağırarak, tekbirler getirerek taş yağmuruna tuttukları, yaktıkları otelde üç tane şair merdivende oturur. Aralarından birisi der ki, olaylar büyür de birimize bir şey olursa ne yaparız diye sorar. E, kalanlar için birisi der ki, kalanlar ölenler için şiir yazar. İşte şiir yazar kelimesinde arka planında şu vardır. Yani aslında ne bir kim vardır sözünde ne kızgınlık ne sitem, sadece şiir yazan, şarkı söyleyen, bu toprakların türkülerini söyleyen o güzel insanların katledilişinin üzerinden tam yirmi sekiz yıl geçti sevgili dostlar. Kapkara bir yirmi sekiz yıl ve e, şöyle de bir durum var. O sanık avukatlarının üçünün belediye başkanı, sekizinin milletvekili, ikisinin sonradan bakan olduğunu, davanın iki bin on ikide zaman aşımından düştüğünü ve kaçak sekiz sanığın e, kurtulduğunu e, bilmek gerçekten yüreklerimizi hala e, e, yakıyor. Umarım e, bu yanlıştan dönülür. O insanlar adalete teslim edilir. Yani nasıl bir akıldır? İnsan insanı e, yakar mı? İnsan insana yanarken bakar mı? İnsan insan yanarken alkışlar mı? İnsanı yakanı insan aklar mı? Evet, işte o aklayanlar bugün ödüllendirildiler. Evet sevgili dostlar, onun dışında bugün e, dün Kartal Tibet'imizi kaybettik. Karaoğlan'ımızı, Tarkan'ımızı, Tosun Paşa'nın e, yönetmenini, kendisi aynı zamanda yönetmendi de, bu topluma e, katkı sunmuş kim varsa gerçekten ona e, minnet duygularımızı e, hayatımız boyunca son nefesimizi verinceye kadar e, o, o minnet duygularımızı dile getirmeye, şükranlarımızı sunmaya devam edeceğiz ve devam etmeliyiz sevgili dostlar. Onun dışında yine e, geçim sıkıntısıyla ilgili sıkıntılarınız, mesajlarınız var. Evet, e, çok ağır zamlar var. Gerçekten çok ağır zamlar var. Artık alım gücümüz iyice düştü. Özellikle e, emekli, e, emekli insanlarımız çok az paralarla yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Zamı anlarsın, yani bir şekilde zam yapılır ama zamdan bir gün önce e, Bir gün önce o zamlar açıklansa emeklilerin işte maaşına altı ayda bir yapılan maaş zammına o enflasyon farkı yansıyacak ve e, yıllığa böldüğümüzde üç yüz dört yüz lira gibi o emeklilerimize bir katkı olacak. E, ben bunun daha büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum. E, devletin e, yani devlet bunlara tenezzül etmemeli. Fazla da detaya giremiyorum. Konuşulacak çok şey var bu memlekette ama biz konsept olarak e, fazla derinliğe inemiyoruz, inmemeliyiz de e, sevgili dostlar, ama sizler zaten bizim duruşumuzu biliyorsunuz. Biz e, duvarda arkamdaki resimde e, paşamız var. Biz onun izindeyiz. Nezaket kuralları içerisinde sürekli üre, e, üreterek bilim, e, ilim, edebiyat elimizden ne geliyorsa öğrenerek, ilerleyerek e, bu topluma e, katkı sunmaya çalış, çalışacağız her birimiz. Evet sevgili dostlar, fazla da e, burada kapatalım e, konuşmamızı. Bugün bakalım neler oldu İstanbul'da. Günün sonuçlarına bakalım. Sizlere Prens Boran Rebel Kid ikilisini yirmi iki lira veren ikiliyi armağan ettik. Lord Wolf ve Mike Maker'la e, yine bir ikili altı lira verdi bu ikili de ve çiftesini de sizlere armağan ettik. Altılı Ganyan'ın <clears throat> ilk ayağında alternatif bankomuzu Onurlu Efe'yi sizlere e, deklare ettik. İkinci ayakta biraz cazip oynamak istedik ama Tanır Kız yarışın favorisi kazandı. İşte Değer Kızım Aysım'a özellikle Değer biraz daha cazipti. İkinci attı. Ee, üçüncü ayakta Eliminatörü üç at içerisinde sizlere önerdik. Icebreaker biraz daha e, öndeydi bizde ama bankomuz değildi. Canmete ve Krejler biz ayırmadık. Göl Gambet'i kurgu bankosu olarak sizlere e, önerdik ama maalesef Göl Gambet fotoda kaybetti. Son elli yüz metrede ayak değiştirme e, sıkıntıları yaşadı ve aksiye, aksiyona yarışı kaybetti. Son ayakta da Ivana Liv'in e, son ayak limanı olarak sizlere önerdik. İşte sevgili dostlar, kurgumuz beşte kalmış olsa da e, altılımız aslında kaç tane e, banko atımızla e, sizlere faydalı olduğunu sizler e, takdir tasarruf sizlerin bence çok başarılı bir yorumdu. Bursa için fazla bir şey söylemeyeceğim. E, Bursa'da genelde cazip safkanları öne çıkardık. Bankolarımız da oturdu. E, ama e, yapacak bir şey yok. Bazen kalabalık programlarda şanslar eşitse cazip safkanlara yöne, yöneliyoruz. Ama hep plaseler gelince de oyun para vermedi. E, dün özellikle Ankara'da sizlere güzel bir altılı ganyan armağan ettik. Altılı ganyanın birinci altılı ganyanın ilk ayağında işte Saçan Hatun'u sizlere önerdik. sekiz numaralı yarışın plasatlarından biri kazandı. Saçan Hatun otuz lira gibi bir ganyanla ikinci oldu.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında ben gidişat bazlı Çığ Güzel'i sizlere önermedim ama Yiğit kardeş startta kalınca Çığ Güzel'i boş kaldı ve kazandı. Bizim birinci altılımız da buradan yattı. Esaretin bedelini bank olarak önerdik. Uğurtay'ı yine sizlere ikilisiyle birinci at olarak önerdik. <clears throat> Altılı Ganyan'ın beşinci koşunun ikinci altılı ganyan'da ilk ayağında zor bir koşu olduğunu söyledik. Yarışın plase atlarından bir numaralı Safkan kazandı. Yine ikinci ayakta e, taylarda Yaban Arısı kazandı. Biz de vardı. Birinci altılımız beşte kaldı. Üçüncü ayakta Çakmak Şah kazandı. Dördüncü ayakta sizlere Golden Roller'ı bank olarak önerdik ve çok cazip bir safkandı. The Plaki'nin yanında cazipti demek istiyorum. Beşinci ayakta yine sizlere üç at önerdik. Nart'ın Kılıcı, No Regret ve Yavuz'um. Bunlardan Yavuz'um kazandı ve çatımızda üç at içerisinde vardı. Son ayakta da kimsede olmayan asil nefesi zikrederek annesinin bu mesafelerde çıktığı gibi potoladığını, aynı şeyi yavrusunda yapabileceğini söyledik ve sizlere e, güzel bir altılı armağan ettik sevgili dostlar. altı bin küsür lira civarında bir altılı armağan ettik. Altılı bulamayan kafadan e, biraz e, bir numarayı geride bırakmıştık. Beşli ganyan bulan, beş liraya, üç liraya beşli ganyan bulan birçok arkadaşımız oldu. İşte sevgili dostlar, biz bazı ayakları şişirmiyoruz ki sizlerin de kafanız karışmasın. üç liraya, beş liraya, on liraya güzel oyunlar e, bulabilirsiniz diye. Kocaeli'nde neler oldu? Sizlere de e, Kocaeli yorumlarını verdim. Kocaeli'nde de kısmen başarılı olduk. E, hemen yorumlara onu da hızlı hızlı geçelim. Yedili plase ayağında King of Rap biraz da öndeydi ama Fraser'ın da geniş kurgularda değerlendirilmesi gerektiğini, zor bir yarış olduğunu söyledik. Akıncı kafa atımızdı. Plase bir attı, kazandı. İki benli yine kafa atımızdı. yedinci sırada oynanmış A G F sıralamasında cazip bir safkandı. Koray bankoydu. Buraya kadar normal her şey ama tay yarışları biraz maliyet istiyor. Maalesef plase bir atı sizlere beş at içerisinde öneremedik. Berengül'ü de dört at içerisinde öneremedik ama Tolga Yıldız bu, bu aralar bize fotoda çok yarış kaybediyor. İşte Golden King kazanmış olsa burunla e, birçok arkadaşımız oyun bulacaktı. Son ayakta da işte Brentwood kafa atlarımızdan biriydi. Mourinho biraz e, pistin ilk e, kaba e, sezon başı kumunu bence yadırgadı. E, bu altılı aslında bulunmayacak bir altılı değildi ama e, kurgu olarak sizlere elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalıştık sevgili dostlar ama istikrarımız devam ediyor. Geçiyorum Ankara yorumlarına. Yedili plase ayağına baktığımızda Bedestan, Bordo Mavi, Birola, Hayalet Kız ve Just for, e, Just for, Justice for All Bu koşunun zorluğu şöyle sevgili dostlar. Ben Hayalet Kız rakiplerinden çok farklı ama beş altı aydır koşmuyor ve sadece üç galopla girecek. Risk alacaksanız Hayalet Kız'la almalısınız. Just for, Justice for All, Bedestan, Bordo Mavi hep önde giden safkanlar. E, Birola'da bir yarış gördü. Bu sebeple zor bir koşu. Bedestan'ın mesafesi değil. Bu yarışın içerisinden ben çıkamadım. Hayalet Kız bir adım önde diyorum. Kimi yazarsanız yazın. E, bütün safkanların gerçekten sıkıntıları var. Bu sebeple sağlıklı bir yorum olmaz. Evet, altılı Ganyan'ın iki ilk ayağına geçiyoruz. Evet, e, koşuya baktığımızda e, kaçak safkanlar var. Muhtemelen güzel çocuk e, inanılmaz süratiyle numara alacaktır. Arkasına da Kaysbert yavrusu, Sevin Sevil, e, Tek Kurşun gibi safkanlar, e, Hayırlı Kız gibi safkanlar e, dizilecektir. Yarış belli bir süratte e, yavaştan başlayıp hızlıya doğru artacaktır. Kilo farkları da var. Bu sebeple ben e, hafif kilolu safkanların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Albino'ya, Güneşin Gülü, Sevelcan öncelikli yazılması gereken safkanlar beş, yedi, on bir. Sonrasında sekiz Atlas Çiçeği, on numaralı Malya Güzeli ve iki numaralı e, Güzel Çocuk diyeceğim. E, dileyen fazla da at yazabilir. beş, yedi, on bir. Sonrasında sekiz, on ve on iki. Evet, geçiyoruz altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Bir kere bu koşunun şöyle bir zorluğu var sevgili dostlar. Birçok safkan Adana kumundan geliyor. Yani Ankara kumunda koşan safkan sayısı iki veya üç. Dolayısıyla e, kesin bir e, pist performansı olarak bir kıyas mukayese e, yapamayız. Bu sebeple biraz daha pedigri ağırlıklı genel performansı da dikkate alacağız. Ama pedigri ağırlıklı sizlere yorum vereceğiz. E, Koşuya baktığımızda da King Ayhan, King Falcon ve Karafe e, koşunun baskın kaçak safkanları. Bunlardan Karafe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Bitirme ihtimali var ama e, Adana yarışlarında çok iyi yarış, e, çok iyi performanslar ortaya çıkan, çıkaran e, ama biraz geri alınan, Ankara kumunda ne yapacağını bilemediğim bir numaralı Bay Emre, pistte tecrübeleri olan, e, tecrübeleri olan iki safkan Hüsrevan, Flash Pest ile süratli kısrak Kineret diyeceğim. Ben bu koşu zorlu diyorum sevgili dostlar. beş, bir, dokuz, sekiz, altı ve dört diyorum. Geçiyorum altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. Ee, bu koşuda bakalım üç, iki yaşlı İngilizlere ait bin iki yüz mesafeli zor bir koşu. E, zor derken e, tabii ki öne çıkan safkanlar var ama işte favori verdiğimiz Nazik Endam ilk defa kuma koşu, e, kuma çıkacak. Bu sebeple e, birçok safkanın e, da piste çıkacağını, ilk defa kuma çıkacağını da e, düşünürsek bu anlamda zor, tahmin yürütmek anlamında zor. E, Evet, iki yarışta birbirinden ışıltılı olup e, seri safkan Berdar'la kardeş ekürüyle start alacak olan ekürüsü, o da e, seri bir e, pedigrisi var. Nazik Endam'ı bir adım öne alalım. Ama iki tane ciddi rakibi var. E, bunlardan pist performansı olarak en iyi safkan olan kumda üç numaralı Kalk Gidelim ve dört numaralı Matra Gülü. Bu safkan e, bir Dinah yavrusu. Dinah e, bildiğiniz üzere efsanevi e, kum kısrağı, e, Gülen Gül'ün de annesi. Dolayısıyla e, üç at arasında bir yarış, büyük ihtimalle üç at arasında bir yarış olacak ama altı numaralı safkan bir adım önde. altı arkası üç dört, diğer bahis oyunları içinde beş bir sekiz diyorum. Evet, altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geçiyoruz sevgili dostlar. Kısa vadeli dört yukarı Araplar bin iki yüz çim, hızlı hızlı anlatmıyorum. Ee, bazılarımız e, biraz daha yavaş anlatır mısın? E, atları anlayamıyoruz, karakterlerini anlayamıyoruz diye ben biraz daha ağır geçmeye çalışacağım. Evet, Afrika Under, e, Yeltay ve oğlum Serkan, üç tane amansız e, kaçak safkan. üç tane kaçak safkan olunca gözümüz e, sprinterlere, iyi performanslı sprinterlerde olmalı. iki numaralı Alderamin ve üç numaralı Tumbul Çiçeği mutlak suretle bu gidişatta e, çok şanslı olacaktır. Ama dediğim gibi mesafe kısa. Birisi baskın çıkıp da bitirebilir. Bu sebeple iki üçün yanına da seri safkanlardan tuttuklarınızı yazabilirsiniz. Evet, altılı Ganyan'ın geçiyorum beşinci ayağına. Bu koşuda bir banko hakkımızı, daha doğrusu kurgu bankomuzu sizlere önereceğim. altı numaralı Dynamite Power. Neden Dynamite Power? En son Grup iki Mehmet Akif Ersoy koşusunda start aldı. Burgaz, Anadolu Aslanı ve Malkoçan arkasında dördüncü oldu. Burgaz'ın beş altı boy arkasındaydı. E, Burgaz Gazi'yi kazandı. Anadolu Aslanı dördüncü, beş, beşinci oldu. E, Malkoçan da yani e, o koşuda start aldı. Dolayısıyla bu safkanlara e, arkasında dördüncü olan Dynamite Power'ın e, geç, yani bu safkanları, bu rakiplerini geçmemesi için bir neden yok. Tabii ki kendini üretmesi koşuluyla. İlk rakip olarak da e, mesafenin uzaması lehine olan dört numaralı King Arben diyeceğim. Bu safkan e, grup bir galibi Klaus'un kardeşi. altı bankomuz, dört ilk rakibi, üç ikide sürpriz diyeceğim. Altılı Ganyan'ın geçiyoruz son ayağına. Bu koşuda bin altı yüz mesafeli bir koşu. E, kilo e, farkları var. E, ben hafif kilolu safkanların e, biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum ama tabii ki mesafe performanslarını da dikkate alacağız. Bunlardan dört numaralı Hilal Sultan, altı numaralı Sor, Sor Times ve yedi numaralı Navona'yı ayırıyorum. Çatı için dört bir adım önde olsa da altı yedi e, rakipleri üç at olarak son ayağa geçebilirsiniz. E, fazla at yazacaklar. Beşli bahis de var burada. E, at yazacaklara beş, dokuz, on ve on iki numaralı safkanları öneriyorum sevgili dostlar. Evet, şöyle bir kurgumuzu da e, fotoğrafını alabilir misiniz? Bazı arkadaşlarımız yazıdan dolayı fotoğrafı alamıyoruz diyorlar ama ben burada e, net bir şekilde göründüğünü düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımızın ekranında e, YouTube kaynaklı e, alt yazılar çıkmakta. Bu bizimle alakalı değil sevgili dostlar. Bu YouTube'dan kaynaklanıyor. Bu sebeple zaten ben her ayakta sizlere şans sıralamasını rakamsal olarak da zikrediyorum. Elinizde kağıt kalemle de yazabilirsiniz. Evet. Peki bugünlük de bizden bu kadar. Umarım şans yarın yanımızda olur. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.